Efendim merhabalar. Bugün Türk dünyasının kripto isimlerinden biri hakkında konuşacağız sizinle. Timur. Bazıları Timur'dan nefret ediyor, bazıları Timur'u kahraman gibi görüyor. Timur kahraman mıdır? Timur hain değil zaten de. Timur kim? Hakikaten Timur kim Enes?
O dönemde yaşamış hemen hemen her komutan kadar, her lider kadar adam öldürmüş. Sadece bunu biraz daha canice yapmış.
Evet.
Bir adam yani.
Bazen merhametli, kendi halkına karşı son derece merhametli bir adam. Ama başkalarının halkına ve başka devletlere karşı son derece gaddar bir adam. Dolayısıyla Timur, bir tane Timur yok Enes. Birkaç tane Timur var. Halkına karşı bir Timur var. Düşmana karşı başka bir Timur var. Düşman halka karşı bambaşka bir Timur var. Dolayısıyla bir adamın vücudunun içine bu kadar fazla Timur girmez. Timur böyle biraz farklı bir adam. Efendim bin üç yüz otuz altı tarihinde Özbekistan'da dünyaya geldi. bin dört yüz beşte tarihinde de Kazakistan'da vefat etti. Çin seferi esnasında vefat etti. Çok çalkantılı bir dönem ve hayat yaşadı. Timur pek çok yeri yaka yaka, yıka yıka devam etti. Küregen Hatun diye bir kadınla öncesine başladım. Dur önce yakmasın, yıkmasın. Niye yakıyor canım? Önce nasıl emir oldu, nasıl hükümdar olduğunu konuşalım. Orta halli bir ailenin çocuğudur. Çağatay Devleti esnasında Hülagü'nün torunlarından, tabi torunu değil torunlarından olan Küregen Hatun'la evlendi.
Yani Cengiz Han'ın soyundan.
Evet. Yani Cengiz Han'ın torunu olan bir kızla evlendi. Timur ünü, ünvanı, asaleti, soyu sopu olmayan bir adamdır. Ancak Cengiz'in torunlarından biriyle evlenince Cengiz Han'ın torunu olma iddiasında bulundu. Ve Cengiz'in davasını yürüttü. Ve Moğolların toparlayıcısı olarak kendisini gördü. Tabi o aralar Cengiz Han devleti parça parça olmuştu. Çağatay Hanlığı, İlhanlı Hanlığı, Kubilay Hanlığı, Timur Hanlığı bir sürü hanlıklara bölünmüş. Bunları tek çatı altında toplamaya, toplamak için uğraşıyordu. Ancak bir han değildi. Han olmak için Cengiz Han'ın soyundan gelmek gerekiyor. Timur bildiğimiz sıradan bir adamın çocuğu. Han olmadığı için kendisine emir dedirtti. Yani Timur Han değildir doğrusu, Emir Timur'dur. Timur emirdir.
Lenk ne peki?
Lenk bir savaşta bacağından yaralandığı için topal, aksayan demektir.
Topal.
Aksak Timur, Timur Lenk. Lenk Türkçedir, aksak demektir. Biz daha çok Timur'a hakaret etmek için, onu aşağılamak için Lenk diyoruz. Lenk bir aşağılayıcı ifade ifadedir. Timur ancak emir olmak babıyla yanında bir han torunu gezdiriyordu. Bir maskottu. Sessiz sakin bir adamdı. Fakat Cengiz Han'ın öz torunu olduğu için hükümdarlık iddiasında bulunuyordu ve Timur'un yanında geziyordu. Timur bir emirdir. Emir Timur'dur. bin üç yüz seksenli yıllarda Anadolu seferine çıktı. Ancak Anadolu seferinden önce bir İran seferi vardı. İran bölgesindeki Tebriz'den başlayıp İsfahan'a giden, Ahlat'a giden, Kars'a giden, Kafkas bölgelerinin hakimiyetini sarsan Bütün kaleleri kuşattı. Ve buraları tek tek yakarak, yıkarak, savaşarak veya ikna ederek almak istiyor.
Cengiz Han'ın şeyinden gidiyor gerçekten.
Evet.
Takip ediyor onu.
Bir kalenin önünde durur. Önce oraya beyaz bayrak gösterir. Beyaz bayrak şu demektir. Bir gün içerisinde içeriden bir adam gelsin, onunla konuşalım. Onunla barışı konuşalım. Eğer bir gün içerisinde beyaz bayrak gelmezse birinci günün sonunda beyaz bayrak kaldırılıyor, kırmızı bayrak asılıyor. Kırmızı bayrağın asılması da öfkelendiğini ve barıştan hızla soğuduğunu, uzaklaştığını gösterir. Timur'un gazabına, Timur'un öfkesine muhatap olmak demektir kırmızı bayrak. Bir gün daha kimse gelmezse bu sefer siyah bayrak asar. Siyah bayrak astıktan sonra biri gelse de fark etmez, o savaş demek. Önce beyaz, sonra kırmızı, sonra siyah Timur'un savaşlarda kullandığı bayraklardır. Neyse ki İsfahan'ı kuşattıktan sonra İsfahan kalesini kuşatınca beyaz bayrağı astı. Beyaz bayrak, neyse ki İsfahanlılar beyaz bayrağa yirmi dört saatte cevap verdi. Yani kırmızıya ve siyaha ihtiyaç duymadılar. Direkt beyazı evet dediler. Bunun üzerine aralarında bir barış görüşmesi yapıldı. Kale komutanı ile Timur arasında bir görüşme yapıldı. Bunun sonucunda İsfahan Kalesi'nin kapılarının açılması, kalenin Timur'a verilmesi, Timur'un hakimiyetinde İsfahanlıların özgürce yaşamaları, vergi vermeleri ve toprakların Timur devletine bağlı olduğunun kabul edilmesi vardı. İsfahan valisi bunu kabul etti. Yeter ki dedi kan dökülmesin, yeter ki dedi kimseye bir zarar gelmesin. dört bin tane askerini, dört bin askerini Timur kale içerisine soktu. Dedi ki tek tek isimleri yazın, içeride kimler var, tek tek vergileri toplayın, bana getirin. dört bin askeri dört bin vergi memuru olarak İsfahan kalesine soktu. Ve birkaç gün sonra toplandı oradan, otağını topladı. Başka bir bölgeye doğru, Rey bölgesinde başka bir kaleyi almak için yola çıktı. Tamam bu konu. dört bin asker içeride, geri kalan askerlerle başka kaleleri fethetmeye gidiyor. Timur'un ve ana kuvvetin o bölgeden ayrıldığını duyunca İsfahanlılar kalenin kapılarını kapattılar. İçeride bulunan dört bin Timur askerini de tek tek öldürdüler. Ceza verdiler, kellelerini aldılar. Buna Çağatay askerleri ile bu İsfahanlı askerler karşılıklı olarak savaşırken halk da destek verdi. İsfahan halkı da Timur'un askerlerini öldürmeye başladılar. dört bin kişilik askeri bir birliğin İsfahan kalesinin içerisinde pusuya düşürülüp kale kapılarının kapatılıp öldürüldüğünü, kafalarının kesildiği haberi Timur'a gelince Timur geri döndü. İsfahan'ı sardı. Bayrak bayrak asmadı kardeşim. Beyaz, kırmızı, siyah bayrak asmadı. on beş günlük bir muhasaranın sonucunda İsfahan kalesini ele geçirdi. Kapılarını açtı. İçeriye girdi. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayana kadar kesti. Dedi ki kendi askerlerine, ganimet sizin olsun. Canlı esir istemiyorum. Tahtalar kurdu İsfahan meydanına, tahtalar koydu. Dedi ki hangi askerim bu Tahtaya iki kelle getirip koymazsa onun kellesini ben alırım dedi.
Hadi ya.
Evet, kendi askerlerine. Kelleni istiyor musun kurtarmak?
Tabii ki.
O zaman şuraya iki tane şey koy.
En az iki kişi öldürmen gerekiyor.
En az iki kişi koy. Çağatay askerleri Müslümandır. İsfahanlılar da Müslümandır. Bazıları acımadan kendi kellelerini kurtarmak için iki kelleyi koydu tahtaya. Ama bazıları da Çağatay, bazı Çağatay askerleri de, yani Timur'un askerleri de oradaki Müslümanları öldürüp kellelerini kesmeyi yediremediler kendilerine. Yani olmaz, bunlar da Müslüman, biz de Müslümanız, bunu yapmayalım dediler. Hazır diğerlerinin kestiği kelleleri satın alıp kes, getirdiler. İki kelle var ya.
Yeterli sonuçta.
Adam dört kelle kesiyor, ikisini satıyor gibi düşün. Ben dört tane kelle kesiyorum. Sen öldürmeye kıyamıyorsun. Diyorsun ki ya yazık günahtır, bunlar Müslüman, ben Müslüman öldüremem diyorsun. Bunun üzerine benim kestiğim dört kellenin ikisini ben koyuyorum ya tahtaya, kendimi kurtarayım diye. Diğer ikisini satıyorum sana. Parasını alıyorum. Sen de öldürdüm diye oraya koyuyorsun.
Bir de hani burada şey de var. Hani halktan yardım eden oldu, askerler savaşta okey ama masum halkı da öldürüyor değil mi komple? Yani kimseyi bırakmıyor.
Herkesi ya. Kim iki tane kelle getirirse bu kadar. O iki kelle asker olur, sivil olur.
Çoluk çocuk.
Her şey. İki tane kelle. Bu noktada bir kara borsa oluştu. Bir kelle borsası oluştu. İnsanlar iki kelle değil on iki kelle kesmeye başladılar. Niye? Kıyamayan askerlere satacaklar. Ve her asker iki kelle koymuş oldu. on dört yaşına kadar olan çocukların tamamını kestiler. on dördünün altını ise yedi yaş mesela. Hepsini dediler, dedi ki toprağa gömün, atlarla ezin.
Hadi daha da kötü.
Evet. Kendi bu kestiği kellelerle duvarlar ördü. Der ki bir İtalyan seyyah, her birinde iki bin tane kellenin bulunduğu yirmi sekiz tane kellelerden kule yaptı. Ama her bir kulede iki bin tane kelle var. iki bin kelleyi üst üste koyuyor. Bu bir tane kule yapıyor. yirmi sekiz tane kule yaptı böyle. Düşünsene, elli altı bin kişi demektir. Zaten hepi topu İsfahan'da yetmiş bin kişi yaşıyor. Kadınları bile öldürdüler. Çocukları da toprağa gömdü. Başını, başlarını ezin dedi. Askerler ezemediler. Bak, askerlerin merhamet sahibiymiş belli. Bunun üzerine dedi ki ben ilk adımı ben atıyorum ve bütün çocukları ben öldüreceğim. Benim arkamdan gelmeyen olursa hepinizin kellesini alırım dedi ve atına atladı. Çocuk yalnızca başların bulunduğu bir alanda başladı atıyla beraber ileriye doğru gitmeye. Bunu görünce askerler de adım adım onunla beraber mecburen ve bir bakıyorsun çocukların gömülü olduğu bir arazide binlerce at tepiniyor.
Mecbur biraz da. Full kan artık, kafa da yok.
Etraf kan gölü. Aslında bunu ne yapıyor biliyor musun? O gün yaşayan tarihçilerin anlatımına göre. O kadar şiddet dolu bir bir muhasara ve alma harekatı olsun ki diğer bölgeler, Bu haberi duyduktan sonra korksunlar, savaşmadan, mücadele etmeden kalelerini, şehirlerini, artık her ne bölgeyse orayı teslim etsin. Aksi halde başlarına böyle bir sıkıntının, böyle bir problemin geleceğini farkına varsınlar, savaşmadan, mücadele etmeden teslim etsinler. Yani daha çok kan akıtmamak için aslında böyle yapıyor. Bütün bölgeleri kan akıta akıta almayayım, bazı bölgelerde barışla, vergiye bağlanarak bana gelsinler diye çok şiddetli katliamlar yapılıyor ki haber yayılsın.
Diğer ülkeler beyaz bayrağı direkt çıksın.
Aynen öyle ve dökülen kan az olsun diye. Şimdi bunu söyleyenler de var. Çok cani, çok gaddar, adam öldürmekten zevk alıyor diyen de var. Dediğim gibi birkaç tane Timur var. Başkalarına karşı ne kadar gaddar bir Timur varsa kendi halkına karşı o kadar babacan, o kadar şefkatli, o kadar merhametli bir Timur var.
Zaten şu anki işte Doğu Türkistan ülkelerinin hepsinde inanılmaz derecede seviliyor Timur. Özbekistan'da heykeli var.
Tabii ki Azerbaycan'dan itibaren çık buradan Azerbaycan'a, Emir Timur bir milli kahramandır, heykelleri bulunmaktadır.
Hatta Timur'la Beyazıt videosunu çok eskiden yapmıştık seninle. Bayağı eskiden, böyle iki sene önce falan. Altında bir, ben hatırlıyorum yorumları okurken bir tane Azerbaycanlı şey yapmıştı. Eleştirmişti seni. Timur orada bir eleştiri söylemişti. Sana sallamıştı orada.
Evet, Azerbaycan gözünde, Türkler gözünde kahramandır. Zaten bir sözü vardır Tüzükat-ı Timur kitabında, Timur Kanunları kitabında. Türk üstündür, Türkiye zarar verenin akıbeti ölümdür. İsfahan'a gönderdiği dört bin asker ne? Çağatay Türk'ü. dört bin askerin karşılığında kırk dört bin asker alması gerekiyor ki ancak öfkesi soğusun. Bir Türk on başka askere bedeldir. Bir Türk ölüyorsa onun intikamını almak için birini öldürmen yetmiyor. on kişiyi öldürmen gerekiyor.
Timur da öyle yapmış zaten.
Timur da öyle yapmış. Tüzükat-ı Timur kitabında Türkleri öven ve Türklerin hamiliğine üstlenen bir Timur vardır. Bu yüzden Özbekistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da, Moğolistan'da Timur milli bir kahramandır. Ben gözümle hem Bakü'de hem Özbekistan, Buhara'da Timur'un heykellerini gördüm.
Ama bu senin dediğin şey vardı ya, bu hani cani olduğu için mi yaptı yoksa işte daha fazla insanı kurtarmak için mi yaptı? Burada biraz daha cani olduğu için yaptığı kısmını şu da açıklıyor. Bir Hindistan seferi var ya.
Evet.
Yani orada yaptığı olay, develeri birbirine bağlayıp filleri yenmek için yakarak, e, fillerin üzerine sürmek, oradaki askerleri ezdirmek, yani cani olmayan bir insanın aklına gelecek bir şey.
Evet. Yakmak.
Çok zekice bu arada, çok takdir edilesi bir strateji.
Evet.
Ama bir cani olmayan, normal, şefkatli içinde şey olan bir insanın aklına, aklına asla gelebilecek bir şey değil.
Evet. Aynen öyle. Timur öyle bir adamdır. Timur enteresan bir adamdır. İnsanları ve Türk dünyasını ikiye böldü. Timur kim? Türklerin babası hamisi Timur mu? Yoksa Türk katili mi? En nihayetinde Türklerin hamisi babası diye ifade edilen Timur, Özbekistan'da Türklerin hamisi diye ifade edilen Timur, Sivas'ta Türkleri katletti. Sivas'ta da insanları gömerek başlarından yürüttü. Yıldırım Beyazıt Ankara'daki ordusunu mahvetti. Onlar da Türktü mesela. Yani Türklerin babası kim diyor Timur'a. E nihayetinde Türkleri de öldürdüğünü, Türklerin de katili olduğunu biz biliyoruz.
Peki iki soru soracağım sana, kapatalım ondan sonra.
Evet.
Bir, Timur'a bazı insanlar Türk değil Moğol diyor.
Evet.
Bu şey karısından dolayı mı yoksa cidden bir Moğolluk var mı annesinden falan kaynaklı?
Kendisi Türk. Özmeöz Türk.
Babası?
Özbek Türk, anne baba Türk, hanım Moğol. Hanımı Cengiz Han'ın torunu, Hülagü'nün kızı. Hülagü'nün torunu, Külegen Hatun. İsmi de o. Dolayısıyla bir Türk olarak Timur, Türklerin babası unvanını almış ama Moğol devletinin de hükümdarı olarak emir adını almış. Han olamayacağı için. Cengiz Han'ın torunu olmadığı için emir adını almış. Derdi Moğol devletlerini Türklerle birleştirip çatısı altında almak. Yani Timur'un derdi Türk-Moğol İmparatorluğu kurmak.
Peki Müslüman değil diyenler var, Müslüman diyenler var. Çok fazla bu arada. Ve hani çok takip edilen tarihçiler arasında böyle iki kırılmalar var.
Evet.
İsim vermeyeceğim kim oldukları dair de aklına gelmiştir kim oldukları.
Evet. Tabii ki. Şimdi ben kendi gözümle Kazakistan'ın Türkistan bölgesinde bulunan Farabi'nin doğduğu köye de doksan kilometre mesafede olan Yesi kentinde bulunan Ahmet Yesevi'nin türbesini Emir Timur yaptırdı. Emir Timur ölünce türbe yarıda kaldı. Hala altı yüz yıllık Timur'un Timur döneminde yapılan türbe inşaatının iskele tahtaları duruyor. Yarıda bırakmışlar, sökmemişler iskeleyi, öyle kalmış. altı yüz yıllık iskeleler bulunmakta Ahmet Yesevi'nin türbesinde. Ben gözümle gördüm. Timur'un restore ettiği, Timur'un yaptığı camiler var Kazakistan'da. Çimkent adı verilen bir Türk İslam medeniyetinin bulunduğu bir şehirden Farabi'nin doğduğu Farab'a doğru giden yol üzerinde Timur'un yaptırdığı bir sürü camiyi, bir sürü dergahı, bir sürü tekkeyi görmek mümkündür. İslam büyüklerinin türbelerini restore etmiştir. Müslüman olmayan bir adamın bunları yapması çok zor.
Aynı seviyede kilise, ne bileyim işte o, o tarz bir şeyler yapsaydı evet bir çıkıntılık yapılabilirdi ama Müslüman olmayan bir adam gerçekten veya pagan olan, ne bileyim şamanizme inanan, gök tanrıcı olan bir insan neden bu kadar cami yapsın ki farklı dinde olan herkesin birbirine düşman olduğu bir dönemde.
Hiçbir şey onları yapmadı. Aha. Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Timur hakkında böyle bir durum var. Sevgili dostlar, sizler de yorumlarınızı bu videonun altına yorum olarak yazın. Beğenin, zil butonuna basın. Süper teşekkürle bize yardımda bulunan dostlara da çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde varız. Enes bir şey diyor musun kardeşim?
Canlı yayınlar yaptık abi. Bundan sonra her pazartesi ve yapabildiğimiz sürece salı günleri de, hatta yapabilirsek daha da fazla olur.
Evet.
Canlı yayınlarımız olacak. Sorularını orada canlı bir şekilde yanıtlayacağız.
Evet.
Hep, hepsini bekliyorum.
Sizi canlı yayınlara bekliyoruz sevgili dostlar. Sakın bizi yalnız bırakmayın. Biz arkamızda sizi görmezsek bir, korkarız. İki, bu mevzuyu fazla uzatamayız. Üç, YouTube bizi yukarıya değil aşağıya doğru iter. O yüzden her daim yanımızda olmanız lazım. Allah'a emanet olun.